Bugün BS oynuyoruz. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum çünkü müsait değildim, atacak zamanım yoktu. Onun dışında Gale'ı açtım bugün. Zaten bugün arkadaşımla video çektim. Onun kanalını ben yorumlara atarım. Ona abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Edgar'ı bayağı kastım. Şunu altın 1'e getirdim. Öyle. Başka yaptığım bir şey yok. Dynamite'de bunları yaptım. Kostümünü çıkardım çünkü rahat oynayamıyordum. Dynamite'de bayağı kendimi iyi geliştirdim. Başka yaptığım bir bakayım. Ha, Piper'ı 8 seviye yaptım. O kadar, başka yok. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım maçımıza. Allah, ses açık. Oyunun sesi açık. Adamda tik var. Bende de var. Şu kostüm bende de var. Onu açtım bir daha. Dediğim gibi arkadaşımın videosunda bayağı şeyler görüntülendi. Hesabımın yarısı. <laughs> Öleceğim. Bugün bu video boyunca Edgar'ı kasacağız. Geliyorlar. Haydi. Hayır ya. Şeye bastı. Aksesuar mıydı neydi? Evet. Allah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Şu çalı da belli. Değilmiş. O zaman nerede olduğu belli ya. Şurada filan. Yük aldı. Evet. Hop. Allah! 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 Oh! Ne yaptım ben? Allah belli oldu ya yerim. Sally Leon. Öyle bir şeydi. Shelly miydi? Şunu beni okumam çok zor şu kostümü. Hoppa. Bam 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 bam. Basitti. Hayır, oyunda toksik vardı. Şu Rico. Neyse, Edgar kasmaya devam. Toksikler bize bir şey yapmaz. Yalnız okullar açıldığında bazı günler video atabileceğim. Öğretmen 4. sınıfa geçiyorum. Çok ödev verecek. Bizim bir de kedi var. Şu alt kapıyı tırmalıyor beni içeri al diye.
Baz beni öldüremez. Geldim, dayan. Hayır. Öldüm. <laughs> Ben bir Galatasaraylı olarak geçen maça çok üzüldüm ya. Son dakika Abdülkerim yaptı yapacağını. Gol yedirtti bize. Bence orada el yok. Çünkü bacağından sekti. Bana göre sayılmaz o. Ben şunları bir atlarım yalnız. Süper şarjı bastım. Uhu! Uhu! Basitti. Ortaya daldım direkt. Bu aralar enerjiyim de okullar başladığında böyle. Hepiniz öyle. <laughs> Neyse. Aha geldi. Selam. Selam aldı gitti. Arkada süpürge sesi gelebilir. Annem evi temizliyor. Atladım üzerine. Aha. Geberdim. Ben neyim? Yeah. Çok iyi oynuyorum. Oha lan. Kaç kastım lan ben. Arkadaşıma yalnız. Dur. <laughs> Bayağı geride arkadaşım da. Dur hangisiydi? Arkadaşlar. Dur şu an 3 saat önce Eyüp Ensar. Neymiş? Bakın bana 100 elmas geldi mega kutudan. Harcadım. Sonra bu kostümler geldi. Bunlar geldi. Şu. Bu bile geldi. Onu alabilseydim ya. Kaç elmas çıkıyor. Babamdan isteyeceğim 100 elmas. <laughs> Ne kadar? Neyse. Evet hemen başlayalım gene. Bu video boyunca Edgar'ı kasacağım. Belki arada aşamalı da kasarız. Yes, Dog geldi. En sevdiğim karakter. Ama bende yok. Melody en sevmediğim karakter. Dog sen oraya git. Senin özel gücün ölümsüzlük. Benim özel gücüm toksiklik.
Aha. Ne kadar korkaksın be Doğuk. Doğuk sen oradan ben buradan. Aha burada. Dur ben alacağım. Aha. Hayır. Bas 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 bas. Tamam. Nice. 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 <laughs> Dur alanı vardı değil mi ya onun? Buz geliyor. Etrafımı sardılar. Aha. Tamam. Kurtardı bu beni. Geliyorum ulan. Kalkanımı bastım da geliyorum hem de. Allah geberdim. Ben neyim ya? Edgar'la çok iyi oynuyorum. Diğerlerine geldiğinde. Bu yanlış bastım Dog. Belliydi. Aa cam mı? Aa geberdim. De. Hayır. Aa! Aa geberdim. Aa! Ne oluyor? Nesin sen? E-sporcu musun he? Buank mısın sen? Sen nesin? Yaratık desem değil. Aha burada. Allah. Aha Doğuk bana da mı basabiliyorum? Aa gitti. <laughs> Adamlar kendisi intihar etti. Ay. Neyse. Yalnız yüzümü göstermeyi düşünmüyorum 100 aboneye kadar. Yaz bitiyor, 100 abone olamadım. Göstermiyorum. Ama ne zaman 100 abone olursak yüzümün yarısını o zaman göstereceğim. Sadece 100 abone olmalıyız. Çok basit. Elim titreyerek oynuyorum şu an. Size belki gelmiyor ama.
Hop yemezler. Bundan sonra bir Dynamike oynayayım. Fena oynamıyorum. Ama bana göre kötü oynuyorum. Ah bastım. Son saniyede bastım yalnız o. Aksesuar mıdır nedir işte. Bu kim lan? Kit mi? Mico'nun üzerine kit atladı herhalde. Değil mi? Bakayım bir daha atsın bir. Allah. Didi beni karşıladı. Didi bana ihanet etti. En sevdiğim çocuktu çünkü. Yalnız yorumlara bir arkadaşımız ID'sini yazmış. ID'nizi yazmayın. Çünkü öyle davet atamıyorum ben. Nasıl atacağım, hangi neyi yazacağınızı gösteririm. Yalnız arkada süpürge sesi geliyor olabilir. Siz ona kusuruna bakmayın. Annem evi temizliyor. Ah. Allah. Gel. Gel. Hadi be. Çok havalıydı. Edgar'ın üstüne atlamış o gitti. Bakın. Şu profile giriyorsunuz ya. Bak. Şurada benim adım yazıyor ya. Bak. Mesela bak. Corey Promise God. Veya kare kodunuzu gönderin. Bakın. Şöyle hop. Böyle alın gönderin. Aa doğru gönderemiyorsunuz ya. Pardon. Bakın. Corey Promise'yi bana göndermeniz lazım. Öyle olmuyor bakın. Profil. Yusuf adınızın altında Corey Promise yazacak. Veya başka bir şey yazacak. Ben benimki öyle. Ben yaptığım size bağlı. Yalnız ben artık ne Messi'yim ne de Ronaldo'cuyum. Evet. Arkadaşım 4 saat önce oyundaymış. Sınıf arkadaşım. Yalnız o yorumu atan kişi gene ulaşsın. Bunu yazsın bu sefer. Neyse hadi maça başlayalım. Edgar'ı kasmaktan daha çok konuştuk. O kelimelerim kadar her kelimem için bir kupa kassak şu an Edgar'ıma 300 kupa daha eklenmiş bile olabilir. Bakayım kaçıncı dakikadayız. Evet tamam. Evet. Acaba bu kaçıncı maç? Bundan sonra da Dynamike oynayışımı görürüz.
Çünkü çift hesaplaşmanın vazgeçilmezi Dynamike. Öleceğim. Öldüm. Öldüm! De. Neyse gene de iyi kastık ha. 719. Gale'ı yeni açtım, çok havalı ama. Neyse. Ha. Dur. Tamam. Hızlıca şuradan. Bakın tike, ben şu kostümü açtım tike. Param buna yetti. Neyse. Yalnız arkadaşımın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalını şeye bırakırım. Daha yeni başladı. Yalnız editler bana ait değil. Yapamıyorum. Çok zor. Ne yapıyorum, ne ediyorum ama yapamıyorum, yok. Aa, öldüm ama öldürdüm. Ya çok kötü oynuyorsun Mortis'i. Mortis'in ki. Ya ne yapıyorsun? Bari benim doğmamı bekleseydin, hayattaydık. Bak kardeşim, Mortis'le öyle oynanmaz. Böyle oynanır. Bak izle. İzle de gör abini. Bak şimdi. Bak. Mortis'le böyle oynanır. Mortis'i oynamayı bilmeyenler oynamaz. 3 tane Mortis nedir? Gel. Hadi gel arkadaş olarak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bili bili bili. Gelme. Lan yapma. Şurası. Ben bir daha sana güvenir miyim lan? Gel lan. Gel cellatın. Aa. Olamıyorum. Heh, şimdi gel lan. Hayırdır lan? Aa. <laughs> Mortis'le de böyle de oynanmaz yalnız. Mortis'le böyle de oynanmaz. <laughs> Aa bak nasıl yenilecek koltuğumuz. Bak böyle oynanır. Dur. Birinin yanıma yaklaşmasını bekliyorum. Şöyle ben bir basayım. Bak böyle oynanır. Böyle oynanır. Böyle oynanır. Gördünüz mü? Tabii ölmüyorsunuz siz. <laughs> Neyse Edgar'ı kasmaya devam.
Edgar'a son 50 yok dur. Alacağım ya. Durun ya. Ha, 34 daha, 34 kupa daha kasalım. Sonra videoyu kapatırım. Kaç dakika sürdü? Oho. Neyse. Hatta kasmayalım. Direkt ben bu maçımı da bitireyim. Birinci olarak. Artık o kadar eminim ki. Daldım. Daldım ortaya. İnşallah ölmeden çıkarım. Çıkamam. Çıktım. Vallahi ölmeden çıktım. <laughs> Öleceğim ama. Pusu kuracağım. English or Spanish? Sıfır hareket ediyorum. Aa, hareket ettim. Ama belki başka kişiler de hareket etmiştir. Ah! Hayır ya. Of. Yalnız doğum günüme çok az kaldı. 29 Ağustos'ta. Lütfen doğum günümü kutlamak için bakın parasız. Lütfen orada bakın abone ol butonu yazıyor. Ona tıklayın, abone ol yazıyor. Ona tıklayın, doğum günü hediyesi. Gel gel gel. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. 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 Hayır. Öldüm. Hmm. Hı? Hı? Sen hayırdır? Şurada bir yerdeydi. Hayır. Tamam. Basitti. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Yeni video gelene kadar ben bayağı gelişirim. Bunu en az 25'e yükseltir. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yarın yeni video gelebilir. Veya ondan sonra hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olup like atın.